Merhaba, ismin ne?
Ben Hifanur.
Merhaba de bakalım.
Merhaba.
Oo Hifanur, çok güzel. Sen var ya böyle çok güzel. Çocuklar genelde var ya, genelde böyle güzelleşince ve süsleşince tamam daha dönmüyoruz Hifanur. Hifanur'un anlamı ne biliyor musun?
Ee,
Aa, neden bilmiyorsun Hifanur? Anlamı ne biliyor musun? Annesi anlamı ne? Sabreden ve şükreden. İnşallah sabırla, şükürle, bollukla gelsin. Bütün işlerimiz, yollarımız siz ta- sayın büyüklerim, sevgili küçüklerim, takipçilerim hepinizin. Şimdi Hifanur, çocuklar genelde böyle güzel boncuklar takar ya. Sen çocuklara ne söylemek istersin? Boncuk takmalarını, takı takmalarını, süslenmelerini önerir misin?
Çocuklar lütfen süslenir misiniz?
Ya yiyeceğim seni maşallah. Evet arkadaşlar, Hifanur'la röportaj yaptım. Çocuklarla röportaj yapınca direkt anneleri artık alıştır. Röportajı direkt gönderiyorlar ve çocuklarla çok güzel yapıyoruz röportajımızı. Hifa bir kere daha döner misin? Hifa'yı bir kere daha döndürüyorum böyle. Ay maşallah. Hadi bakalım. Hoşça kalın.